Merhabalar örgü severler. Bu videomuzda sizlerle gelincik çiçeği yapacağız. Gelincik çiçeğini ben tokaya dönüştürdüm. Bir toka süsü olarak, toka üstü olarak yaptım. Farklı şekillerde de tabii ki yapabiliriz. Başlayalım örgümüze. Şöyle. Normal trabzan ilmeklerle ilk e, göbek kısmını yapıyoruz. Burada bir şey mi kaçırdık? Kaçırmadık. Tamam. Şimdi ben bunun göbeğini ilk yaparken on beş taneye tamamladım trabzan ilmeği ama tabii daha farklı da yapabiliriz. Kaç tane oldu? dört tane oldu henüz. beş, altı, dokuz, on mu oldu? on tane oldu sanırım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Biraz daha tabii küçüğünü yapmak istersek şöyle on iki. Çünkü göbeğini küçük yaparsak eğer etrafta küçük olacaktır. Bir üst satırını yaparken kırmızı kısmını şurayı yaparken her bir yere ikişer kez batarak yaptım. Dolayısıyla da biraz genişlemiş oldu. Bakalım şimdi bu nasıl olmuş. on iki tane. Bu yeterli bir ölçü. Biraz küçük yapmak istiyorum çünkü. Ki toka yapacaksak tabii ki daha da küçük olması kabulümüzdür.
Bu siyah renkle artık işimiz bitmiş bulunuyor. Bundan kurtulalım. Şimdi kırmızıya geçiyoruz. Kırmızıyı da şuradan başlayalım. Evet, geçirdim ipimi. Önce bir tane ilmek geçirelim. Hı, buraya kısa tutunca böyle oldu. Şimdi burayı bir tane yapmamız yeterli. Hemen yanına, yanındakine de değil, hatta kendi bulunduğu yerden bir tane tek trabzanlı ilmek yaparsak. Evet, orası biraz zorlayıcı oldu. Şuradan başlayalım. Sorun değil. Sonra ikincisini ikili trabzan şeklinde yapıyorum. Fakat aynı, pardon, ikinci ikili trabzana geçmedim ben henüz. İlk satırdayım. Unuttum ben ilk satırda olduğumu. Böyle devam ediyorum. Siyah olduğu için merkezdeki ipim biraz görmekte zorlanıyorum ilmekleri. Ve tabii ki onlar istediğim gibi olmadı. Çünkü ilmeği tekli ipten geçtim. Şuradan güzel bir şekilde, evet, şimdi oldu. Bu siyahla kırmızının ucunu da burada güzelce yedirmiş oldum ki arada kayboldular diyebiliriz. Her bir yere iki tane batıyorum.
Bunu güzelce açtıktan sonra açmaktan kastım nedir? Şu şekilde. Zaten şekli tamamladığımız zaman daha güzel olacak. Bakalım. Tek batmışım buna, iki batalım. Sonuncuyu da şu ilmeği geçirdiğimiz yerden geçirelim. Böylelikle merkezdeki ilk kısmı tamamlamış oluyoruz. İkinci kısma geçtiğimde artık şekil vereceğim. Buraya bir tane ilmek zincir yapalım. Burada zincirimizi bir tane yapmamız yeterli bizim için. Ve tekli trabzanla başlıyorum. Kendi yerinden bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sonraki ilmeği ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde. Ve sonrakini de üç tane ile yapacağım. Fakat buraya da batabilirim bunu. Çünkü zaten açılmasını istiyorum ya çiçeğimin.
Böylelikle çiçeğimin şu kısmını şekillendirmiş olacağım burada. Bu kısmı şekillendirirken önce şuraları kaç tane yapacağıma karar vereceğim. Burada tabii sekiz tane yapmıştım üçlü trabzan olarak. Fakat bunu biraz küçük yaptığımız için sekiz tane değil de daha küçük de yapabiliriz. üç. Aynı yerden bir tane daha batalım. iki, üç. Üçlü trabzan oldu. bir, iki, üç. Bir tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan. üç tane de üçlü trabzan oldu. Bu da dördüncü nedir? Üçlü trabzanımız. Şöyle beş tane yapalım. Evet, oldu sanırım. Yanlış yere battık. Niçin? Çünkü bunun olduğu yere batacaktık. Şöyle. Evet, bu ilmek beni zorlamakta ısrar ediyor. Bakalım. Şimdi ikili trabzana düşürüyorum. İkili trabzandan sonra tekli trabzan yapacağım. Bunu aynı yere de batarsak olabilir. Sonra da bir tane sık iğne yaparak desenimi kapattım. Evet, artık desenimizi tamamladık. Son bir ilmek yapıp şunu kapatsak daha iyi olur aslında. Şu şekilde.
Böylelikle desenimizi tamamladık. Ee, isterseniz başka bir yerde de kullanabilirsiniz bunu. İsterseniz bir saç tokası olarak da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin ihtiyacınıza göre, nasıl kullanacağınıza göre değişir. Şöyle onu kapatırsak. Onu daha sonra keselim. E, bu kısmı isterseniz bir tokayla, iğneyle dik, dikmiştim ben bunu. Burasını iğneyle diktim. İğneyle de dikebilirsiniz. Ya da tığla da buraya geçirebilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.